Benim adım Hülya. Kırkı devirdim ama hayat sanki otuzunda takılı kaldı. Gençliğimden bana kalan tek şey sırtımdaki ağrılar. Temizliğe gidiyorum. Haftanın beş günü farklı evlerde, farklı hayatların izlerini siliyorum. O evlerde ben sadece bir gölgeyim. Görülmeyen, duyulmayan ama eksikliği hissedilen bir gölge. Sabah altıda kalkarım. Evin içinde sessiz adımlarla dolaşır. Çocukları uyandırmadan hazırlanırım. Yanımda termosum, poğaçam, bir de eskimeyen umudum. Otobüste cam kenarına otururum hep. Dışarı bakarken kendi yansımama denk gelir gözüm. Bazen tanıyamam kendimi. Aynada görmediğim yorgunluğu otobüs camında fark ederim. Bir sabah ilk defa gideceğim bir evin adresini aldım. Şehrin biraz dışında tenha bir semtteydi. Ev büyük, sessiz, içi yeni boyanmış gibiydi. Kapıyı açan adam kır saçlı, ciddi yüzlü ama bakışlarında yorgun bir nezaket taşıyordu. Ben Kemal dedi. Annemin eviydi burası. Yeni boşaldı. Evi toparlamak istiyorum. Uzun vadeli birine ihtiyacım olabilir. Gözüm istemsizce salonun içini taradı. Raflarda toz yoktu ama bir yalnızlık vardı. Camdan süzülen ışık yerde tek başına duran koltuğa düşüyordu. O an fark ettim. Bu evde eksik olan sadece temizlik değilmiş. İlk gün sessizlik içinde geçti. Ben işimi yaptım. O dizüstü bilgisayarıyla uğraştı. Ama bir şey vardı. Anlatması zor. Ama insanın içini dürter bir his. Varlığı sanki fazla sessizdi. Herkesin gürültüsü olur, onun yoktu. Bir hafta sonra ikinci kez çağırdı. Mutfağa da el atar mısın dedi. Gülümsedim. O an ilk kez göz göze geldik. Gözlerinde bir yalnızlık değil, yorgun bir sıcaklık vardı. O an içimden geçen cümle şu oldu. Bu adam da benim gibi sessizliğe alışmış. Ben o evi temizledikçe o da bana dair sorular sormaya başladı. Kaç çocuğun var? Eşin ne iş yapıyor gibi. Soruların arasında samimiyet vardı ama acele yoktu. Her sorunun altında bir ilgi, her ilgide bir çekim. Bunu hissediyordum ama konuşmuyordum. O da konuşmuyordu. Bazen susmak en yüksek sesli şeydir. Üçüncü haftada balkon camlarını silerken kolum tutuldu. Camın önünde iki büklüm kala kaldım. O koşarak geldi. İyi misin dedi. Ses tonu panik değil, içtenlik taşıyordu. Yalnızlığın elini ilk kez biri tuttu sanki. O gün hiçbir şey olmadı ama çok şey oldu. Kemal'le aramızdaki sessizlik gün geçtikçe anlam kazanmaya başladı. Kelimelerle değil, bakışlarla konuşur olduk. O bakışlarda eksik bırakılmış cümlelerin izlerini görüyordum. Onun yalnızlığı benimkine dokunuyor, dokundukça da içimde sessizce bir yerler çözülüyordu.
Bir sabah kapıyı açtığında yüzü yorgun ama huzurluydu. "Kahveyi birlikte içelim mi bugün?" dedi. Sözlerinde sıcak bir davet vardı. Sanki sadece mutfağa değil, iç dünyasına çağırıyordu beni. Salonda pencerenin önündeki eski koltuğa oturduk. Zaman yavaşladı o an. Sessizlik üzerimize tül gibi serildi. Bir ara ellerimiz yan yana geldi. Temas etmedi ama birbirini aradı. Nefesimiz bile aynı ritme bürünmüştü. O an sanki rüzgar bir perdeyi havalandırdı da iki insan birbirine savruldu farkında olmadan. Sonra bakışlar kesişti. Ne bir adım atıldı ne de bir söz söylendi ama içimde uzun süredir kilitli bir sandığın kapağı aralandı sanki. Kalbim değil, sanki yıllardır konuşmayan her şey dile geldi. Sonra zamanın üzerine usulca bir gece örtüsü serildi. Tıpkı bir yaprağın daldan düşerken toprağa kavuşması gibi. Tıpkı yıllardır susan bir çocuğun ilk kelimesi gibi. Her şey öyle yavaş, öyle dikkatliydi ki kırılmamam için değil, iyileşmem içindi sanki. Sanki bir kış gecesinin ardından ilk defa soba yanmıştı evde. Yani gözlerimi kapattığımda dünya sessizce durmuştu. Açtığımda ise hiçbir şey aynı değildi.
Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.